Dinde fitneye düşmek. Salih zatlardan birisi şöyle anlattı. Günlerden bir gün Hasan-ı Basri ile birlikte oturuyordum. O sırada önümüzden kalabalık bir grup geçti ve ölü bir adamı arkalarında sürüklüyorlardı. Hasan-ı Basri onları görünce birden kendinden geçip bayıldı. Bir müddet sonra uyanınca neden bayıldığını sordum. Hasan, şu topluluğun arkasında sürüklenerek götürülen adam abid bir kul, faziletli bir zat idi, dedi. Bunun üzerine ey Ebu Said, onu bize anlat, başına ne geldi de bu hale düştü, bize söyle dedim. Hasan Basri şöyle anlattı. Bu şeyh bir gün namaz kılmak için mescide doğru yürüyordu. Yolda giderken Hristiyan bir kadınla karşılaştı ve ondan etkilendi, fitneye kapıldı. Kadın ise onu istemedi ve benim dinime girmedikçe seninle evlenmem dedi. Aradan zaman geçti. Abidin kadına olan arzusu giderek arttı. En sonunda kadının isteğine cevap verdi ve hanif olan İslam dinini terk etti. Bizim abid kul Hristiyan olunca kadının yanına gelip şunları söyledi. Ey adam, sen pek hayırsız bir insansın. Hiçbir kıymeti olmayan şehvetin için ömrünü adadığın dinden vazgeçtin. Bana gelince ben bir olan ve Es-Samed olan Allah'ın komşuluğunda sonsuz nimetleri elde edebilmek için Hristiyanlığı terk ediyorum. Kadın bu sözlerinin ardından şu ayetleri okudu. De ki o Allah birdir. Her şey ona muhtaçken o hiçbir şeye muhtaç değildir. O doğurmamış ve doğurulmamıştır. Hiçbir şey ona denk değildir. İhlas bir dört. Olaya şahit olanlar kadının durumuna şaşırdılar. Ve sen bu sureyi daha önceden ezberlemiş miydin diye sordular. Kadın şöyle cevap verdi. Hayır vallahi bu sureyi daha önce hiç bilmiyordum. Fakat şu adam benimle evlenmekte ısrar edince o gece bir rüya gördüm. Rüyamda ateşe girdiğim ve ateşteki yerim bana gösterildi. Kendimi o halde görünce çok korktum. Daha sonra Malik, cehennem bekçisi adında bir melek şunları söyledi. Korkmayasın, üzülmeyesin. Allahu Teala seninle evlenmek isteyen o adamın vesilesiyle seni cehennemden azat etti. Ardından elimden tuttu ve beni cennete götürdü. Burada içerisine bir şeyler yazan bir kağıt parçası buldum. Kağıtta şunlar yazıyordu. Allah dilediğini siler, dilediğini bırakır. Bütün kitapların aslı onun yanındadır. Rad otuz dokuz. Peşinden bana İhlas suresini okuttu ve ezberleyinceye kadar tekrar ettirdi. Uyandığım zaman onu ezberlemiş olduğumu fark ettim. Hasan-ı Basri dedi ki, işte kadın böylece Müslüman oldu ve önceden abid olan kul mürted olduğu için öldürüldü.